Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir, haller keyifler yerindedir. Valla beni soracak olursanız arkadaşlar yine her zamanki gibi bomba gibi böyle enerji saçıyorum her tarafa. Umarım size de böyle enerji verebiliyorumdur. Çünkü arkadaşlar ne kadar iyi oynadığınız sizde kalsın. Benim videoları izleyen arkadaşlar ne kadar eğlenebiliyor. Benim için önemli olan o. Bugün yine efsane bir video ile karşınızdayım. Hani seviyorsunuz ya arkadaşlar. Önce fakir sonra zengin. Öyle bir takıma denk geldik arkadaşlar. Kıyafetlerim kötü diye ilk başta benimle oynamak istemediler. Daha sonrasında böyle kıyafetlerimi falan görünce hadi bir oyun daha oynayalım falan filan ayağına yattılar. Sonra yine kapağı attık. Ağızlarını burnuna kırdık. Neyse gerilmeye gerek yok arkadaşlar. Video içinde ufaktan geriliyorum. Sizleri seviyorum. Fazla vaktinizi almayayım. Hemen videoya geçelim. Hemen dur, videoya geçmeden önce şu like atın. Bir de abonelik. Hadi bugün 2000 like'ı başaracağız arkadaşlar. Bugünkü videoda da 2000 like başaracağız. Daha sonrasında 3000 4000 like'lar isteyeceğim sizlerden. Muah, kocaman öpüyorum sizi. Cansınız. Videoya geçelim. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden. 2 numara, 2 numara paçaların yanıyor.
Ehe, ben Urfalıyım.
2 numara.
He.
2 numara paçanda ateş çıkıyor valla bak.
Şş, ses etme.
Ben ateşli bir insanım çünkü.
Aa, alev alacaksın yavaş.
Tabii tabii. Bak bak. Bak bak daha alev alırım.
Bir numara Antepli misin la? Ana bir numara yeni evlenmişsin la valla, gerdanı takmışlar bir numaraya valla zengin yere gitmişsin ha.
Oğlum boş yapma lan. Boş yapma, sus.
Ana. Bir numara sen erkek miydin la?
Yalnız
Mesela karı sandım la. Niye oğlum altın zincir mincir taktın kendine?
Ya arkadaş nerede dengesizlerin hep sizi buluyor.
Allah aşkına Victor'un tipine bakar mısın? Bir de bıyık takmış.
Gel lobi yapalım gel.
Şey yapın, onun adı ne? Lobi yapın, lobi yapın. Hadi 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 lobi yapın. Ne oldu?
Hadi.
Hadi hadi yapın.
Lan.
<laughs> Ne oldu, yapamadınız bu lobi? Kaçamadınız değil mi? Kaçamadınız değil mi? Bu oyun bana mahsursunuz lan. Bu oyun var ya, sizin ızdırabınız olacağım.
Sesini kapattım kardeşim ya.
Bu oyun ben de böyle info atarım. Böyle yaparım. Sağa sola info atarım böyle.
E,
Kardeşim sen ne diyorsun ya?
Böyle yaparım.
Tüm şeyler bizi mi buluyor? Ben anlamıyorum kanka ya. Deli midir nedir?
Kanka Lipovka'ya gidelim.
Gidek kanka.
<laughs>
Gelin beni takip edin gelin.
Sen gelme, sen gelme. La git.
Gel gel.
Sen gelme sen.
Gelin lan beni takip edin lan.
Takip ediyor İrem'e bak.
Gelin gelin beni Abi ben valla 2 numaralı kızı götürüyorum ben ha.
İrem'e bak, takip ediyor.
Ana götüremedim lan. Kız ben sizi takip edin.
Aa, götüremedin değil mi? Götüremezsin öyle.
Götüremedim lan. Götüremedim. Siz atladınız mı?
<laughs>
Lan oğlum siz atlıyorsunuz da beni niye bırakıyorsunuz?
Tabii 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 tabii. Hadi git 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 git.
Sen gelme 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 gelme. Nereye geliyorsun ya?
Niye? Yo, ben anca beraber ben de geleceğim.
Değil
Yo yo ben de geleceğim. Ben de sizle beraber oynayacağım.
Hayır gelme.
Lan bela mı, bela mı ne lan?
İstemiyoruz ya.
Yo vallahi bela değilim valla.
<laughs> Ben anlamadım ki.
Ben garip adamın tekiyim lan. Benim param yok. Benim annem babam ayrı biliyorsunuz. Beni de alın lan yalnız.
Nerelisin sen?
<laughs>
Rohan.
Ben
Rohan ne lan?
Oğlum Rohanlı işte.
Ankaralıyım ben.
Ankara bebesi.
<laughs>
Ankara bebesiyim de. Şey ya yanlış yazdım ismi anasını satayım. Benim ismim Orhan yazacağım ama Rohan yazdım gittim ya.
Allah aşkına.
Ya manyak oldun her yerde belli zaten kardeşim.
Allah. Ana şimdi şey.
Al şu meklerini alalım.
Balcan biz neden oraya gidiyoruz?
He niye oraya gidiyorsunuz?
Rank kasıyorum. Rank kasacağım.
Ya erkekle boks sürdürmek istemiyor tabi.
<laughs>
Gittiğin yerde hemen vuracaklar kızların yanında ölmemek için.
Evet üç kişi.
Vuruldum öldüm dememek için hemen rank kasıyor.
Kanka bin öne bin öne bin öne.
Dur. Öne bineceğim, öne bineceğim, öne bineceğim. Dans edeceğim.
Gelin gelin bak bende de bak küçük araba var, gelin gelin bak. Allah yine bak bana muhtaç kaldı.
Ha oğlum beni götür hadi.
Senin lan sen.
Ya niye
Oğlum
Gel aşkım
gidiyorsun?
sen niye
ben de seni
Balcan kafana bir
biniyorsun lan?
götüreyim gel gel.
yere çarpar.
Devam et devam et hadi. Kızlara bulaşma hadi.
Oğlum kızlardan biri binseydin ya.
Lan bin.
İnin.
Oğlum hadi öleceğiz lan hadi lan.
Oğlum ya kızın biri bana biner ya ben gitmem buradan.
Ben sana biniyorum şu an bak.
<laughs>
Titus senden şüphelenmeye başladım işte.
Tutamıyorum.
Gel yarış yapalım.
İnternetim gitti.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyoruz.
Şimdi mansiyona gidelim.
Lipovka Lipovka.
Mansiyona gitmeyen mi?
Gidelim.
Lan.
Titus.
Efendim.
Nerelisin lan sen?
Gaziantep.
Antep. Oğlum Antep'in insanları tatlı olur la. Sen niye gıcıksın la?
<laughs>
He? Oğlum tatlı üretiyorsunuz, acı acı konuşuyorsun la.
Baklava gibi olur. Dayı acımız da meşhur ya.
Acısı mı meşhur la Antep'in?
Lan.
Baklava da meşhur, acı da meşhur.
Anladım. Bu ikisinden hangisi gelini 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 Antep gelini?
Valla 3 numaraya bulaşma, ne yapıyorsan yap.
3 numara niye?
Yerim seni bak.
Aha.
Oy.
3 numara bulaşma. 3 numara yenge mi?
Yengen.
Yengem ya, yengem yengem.
<laughs>
Yengem valla ben yanlış yoldasın. Bu adam çok sinirli, aksi bir adam ha.
Yenge de nasıl konuşuyor bak çok şeyli.
Arkadaş.
Ne?
Okay.
<laughs>
Oğlum yengen daha sinirli, yengene bulaşma.
Yenge bana sinir oldu mu yenge? Yenge ya
Oldum ya, deli misin kardeşim? Manyak mısın?
ben muhabbet etmeye, sohbet etmeye geldim buraya.
Kafam mı iyi?
Valla sosyal bir oyun ya. Hem muhabbet edelim.
Ay ya öf. Sohbetin de sarsa keşke.
Ya aynen.
Ya hem uzak yere gidiyorsunuz hem sohbet etmeye gidiyorsunuz ya.
Arkadaş oyun oynamaya girdik, sohbet etmeye değil.
Etmiyor muyuz?
Tam oyun
Sohbetini de bile yapıyoruz biz.
<laughs>
hem oyun oynayayım hem sohbet edeyim.
Etmiyoruz kanka.
Biz edemiyoruz.
Niye edemiyorsunuz?
Oyun sonuna da Allah için bir sus da oyun sonuna kadar.
<laughs>
Ya ben
<laughs>
Ben sesini kapatıyorum ya. Vallahi sesini kapatıyorum.
konuşmazsam oynayamam ha. Yo ben konuşmazsam oynayamam ha.
Ben sesini Tamam kardeşim, sen kendi kendine
Oynama.
Konuşursan oynayacak mı?
konuş.
Sana mı muhtaç kalacağız?
Valla ben bombayla patlatırım sizi.
Patlat.
Denesene bir.
Gel kim kimi patlatıyor.
Patlat patlat.
Bak bombayla patlatırım.
Ay.
Bak bombayla patlatırım. Sırtımı alırım, eksi yersiniz bak. Ben de iyi geçinin, düzgün geçinin. Bak şöyle akıllı akıllı güzel güzel takım oyunu oynuyor.
Oğlum,
Tamam mı?
bu manyak mı ne lan?
Ya ben manyağım bak, ben deliyim, deli deli.
<laughs> Deli mi ne ya? Normali denk gelmiyor ki kaç oyundur.
Deliyim ben.
Bu ne?
Ben sesini kapatıyorum.
Kapatırsam valla bombayla patlatırım. Kimi?
Çenesini mi çekeceğim?
Valla bak.
Sen
Çeneni mi çekeceğim
İki.
Ankaralı mısın?
ya?
Orhan.
He?
Orhan da değil mi?
He Orhan Orhan.
Orhan Bursalı gibi
Ankaralı mısın?
Orhan da galiba.
He, Ankaralıyım, Ankaralıyım.
sanki. Bursalı gibi sanki de.
Ankara.
Niye lan niye?
Oğlum Ankaralı delikanlı olur lan. Sende biraz delikanlılık yok gibi sezdim ben.
Oğlum iyi de delikanlıyım ben, ne yaptım ki size sabahtan beri oğlum? Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Delikanlılıkla ne alakası var?
Oğlum sesinden biraz şey yaptım ben, şüphe duydum.
Niye? Oğlum sen iki tane kızı bırak benim araba binmenden ben senden şüphe duydum.
Vallahi kardeşim iki tane kızı sana yedirmedim işte, daha ne istiyorsun?
İyi de ben de oğlum benim çoluğum çocuğum var la, benim kızı ne yapayım la? Onlar benim kardeşliğim la.
Vallahi bilemem.
Oh.
Abi böyle bir R yapmak yok yalnız.
Yok la yok, benim çoluğum çocuğum var la.
Değil değil mi?
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Allah size de versin boy boy çocuklar inşallah.
Allah çocuklara da yengeye de yardım etsin.
Aman aman.
Amin amin cümlemize yani. O beni başlattı PUBG'yi.
Sen evde de bu kadar çok konuşuyor musun?
He ben evde de bu kadar çok konuşurum.
Hmm.
O bot benim, döverim kim gidiyorsa.
Ben PUBG oynayacağım deyince
Tamam vur sen Ezgi.
benim eşim sevindi vallahi, sevindirik oldu.
Ama burada yok ki.
PUBG oynayacağım dedin, sevindi.
He.
Bir şey diyeceğim, bot kayboldu.
Bak buraya 4x attım. İsteyen var mı 4x?
Ben daha yeni kulübeye girdim. Sen neredesin?
Ha dedim ya. Botumu çaldılar lan.
O benim botumdu o. Nereden senin botun oluyor?
E ben geldim senden önce. Ben kulübenin buradaydım.
Bir de ben vurdum.
Sen taşı oradan vurdun.
Sen niye alıyorsun? Ver eşyalarımı.
Al eşya ne vardı? Al bu vardı.
Ver.
Al bu vardı, bir de bu vardı.
Ver.
Bak git bak git.
Ver.
Bak patlatma bak, tamam patlatma bak.
Verir misin? Patlatırım.
<laughs>
Nerede lan o?
Bak bak kendi ölecek.
Ay.
Bak kendi ölecek bak bak bak. Ana!
Baba.
He?
Ahahaha.
Ana
<laughs>
Kaldırma.
nasıl lan nasıl?
Kaldırma ben geliyorum.
Kaldırmayın bunu, kaldırmayın.
Kaldırma. Kaldırma.
Ya yapmayın la valla benim annem babam ayrı la. Beni kaldırın la valla bak bak.
Ya
Ne
Hadi ya,
La,
alaka oğlum?
karın varmış işte.
kıyamam ya.
o,
Ne alaka lan?
Karın varmış işte.
la ben gece konduda yaşıyoruz biz de valla fakiriz biz de, kaldırıverin la.
Oyun sonuna kadar susacağım mı?
Belli belli.
Susacak mısın oyun sonuna kadar?
Oyun sonuna kadar yani. Ya valla ona söz veremem de sizi patlatmayacağıma söz veririm la.
Bu genlerini patlattı Ezgi, sen patlattın, ona göre kaldıracağım.
Tamam. Ben kendi kendimi patlattım bak.
Kendini.
Kendi kendini
Dedim ki
İyi o zaman sıkıntı
patlattı
yenge dedim
yok.
kesin.
eline kana bulanma dedim. Bak yengeye patlattırmadım. Yani yarın bir şey kaldırıverin bir daha.
Sıkıntı yok. Evet. Hadi.
Bak.
Ama yengeyi patlatmaya çalışırken kendini patlattı.
Allah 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 Allah. Aha.
Hayır yenge baktım sen dedim uğraşıyordun dedim. Bomba çektin dedim bu uğraşmasın. Yazık dedim yengem dedim. Ben dedim kendimi patlatayım dedim. Kendim patlatmadım mı?
Hani, <laughs>
Ama
Var ya,
hani sen bizi
öyle olmadı mı?
hayatımda bu kadar U dönüşü görmedim lan ben.
patlatıyordun.
Ama bak ama her şey bak açık.
Yok böyle bir şey.
Her şey açık. Dedim ki yengem dedim hiç uğraşmasın dedim patlamayla patlamayla.
Vallahi yok böyle bir şey.
Ben dedim kendimi patlatayım. Ya Titus bak sen çok Titus bir adama benziyorsun. Beni kaldırıver ya.
Titus ne lan?
<laughs>
Titus
Çok Titus ne?
<laughs>
çok Titus diye bir adam değil misin sen? Ya ne yapıyorsunuz bak bak.
Çok Titus ne demek?
Ya amcaoğlu bak kaldırmazsın inşallah Ezgi ile evlenemem. Araya engeller girer inşallah Ezgi'nin babası sana vermez Ezgi'yi.
Oğlum dua et dua et.
Hadi bakalım.
Az ben de alayım dur.
Beddua etme.
Ay.
Kaldırırsan inşallah, kaldırırsan inşallah kısa zamanda evlenirsin. Hiç böyle inşallah böyle düğün borcun çok az olur.
İrem, İrem bıraksana. İrem bırak bırak.
Alırım bir de Allah aşkına la.
Kaldırak da puan kazanarak belki.
He, çok, çok puan kazanırsınız.
Bizi patlatmazsa.
Çok puan kazanırsınız. Çok puan. Ya kaldırın la, kurban olayım ya. Kurban olayım bir kaldırın ya.
Susacak mısın susmayacak mısın ona göre.
Ya susacağım inşallah inşallah.
İnşallah mı?
Ya ben mikrofonu kapatırım öyle şey yaparım. Allah razı olsun ya.
Ha tamam.
Ya siz şimdi boku yemediniz mi?
Bak sana inandığım için ha, Ankara bebesiyim dedim bak.
Siz şimdi boku yemediniz mi?
Onda. Patlatırım vallahi bak seni.
Vallahi ben de şimdi bombe bulurum patlatırım, görürsünüz bak şimdi.
<laughs>
Ben şuradan bir bombe bulursam yandınız zaten. Ben bir de size şey yapacaktım. Hile gösterecektim, onu da göstermeyeceğim ya satayım.
Hile mi gösterecektin?
He, hile göstereceğim. Siz hak etmiyorsunuz hiçbir şey.
Peki bu sen tekrar patlatılmayı hak etmedin mi?
Yani patlatamazsınız ki, ben bir kere enayiliğime geçeceğim. Siz beni patlatamazsınız ki, ben kendi bombamı ölürüm.
Yani enayi olduğunu belli ettin kardeşim. Tamam sağ ol. Sıkıntı yok. Ama hadi araba bulun da gidelim ya.
Araba çok var amcaoğlu la.
Bugi bugi.
Şurada Toros var gel.
Allah'ım bombe çıksın ne olur.
Marketten al kardeşim 5 liraya.
Allah param da yok anasını. Aa 11 liram varmış lan. Aha bombe.
Tamam iki tane alırsın.
Ya beni de alsana ya.
Oğlum ne oldu lan?
İrem, Ezgi bana doğru gelin. Araba var burada Toros. Ya dur ben şu.
Çıkamıyorum yalnız. Hah.
Tamam geliyorum ben. Oğlum takımca bir oyun oynayak da bir win alalım lan.
Oo.
Geliyorum.
Ya aynen gelin hadi gelin. Gelin hadi. Vallahi tam barıştı bak. Bu kere de patlatamadım, gelin hadi. Ne oldu patlamadı lan? Oğlum bombayı ağzınıza soktum yine patlamadı lan.
<laughs>
Yok ya.
Hadi binin hadi. Gevezelik yapmayın.
Ana! Ne güzel arabaymış la.
Pempiş pempiş. Bin lan bin bin.
He la. Vallahi ne güzel arabaymış kanka. Aynı şey arabası gibi.
Top arabası gibi amına koyayım bin ya.
<laughs> Vallahi güzel bir arabaymış ya.
La binsene ya.
Yani şimdi hiç sen nereliydin Titus? Hiç Antepli'ye böyle bir araba yakışıyor mu?
Oğlum ben bu çocuğun yüzüne eksi yersem var ya.
Ya böyle oynarsan eksi yemezsin. Buralara hiçbir yere adam gelmiyor. Sen biraz daha takılsaydın orada yine yemezdin yani.
Oğlum ne yapalım daha ne kadar takılalım lootumuzu yaptık çıktık işte.
Ya arkadaşlar benim bir işim çıktı. Ben çıkmam lazım.
Lan.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Sisti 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 gel gel. <laughs>
Oğlum bak Orhan mısın Rohan mısın ne boksan.
Gel gel. <laughs> İs bombasıydı, gelin gelin.
İrem bin.
Sismiş sismiş aynen.
Manyak.
Amcaoğlu bak şu arabayı değiştirelim, dur dur. Şu arabanın desenini bak şey yapayım. Dur dur şu arabanın yanına gitsene bir amcaoğlu. Bana şu arabayı ver. Şu arabayı şey yapacağım. Büyü yapacağım, büyü yapacağım.
Büyüm yapacağım.
Sen bilmiyor musun?
Hadi yap bakayım.
Bak gelin yanıma. Yanıma gel. Yanıma yat.
İrem bin İrem bin.
Yanıma yat.
İrem bin.
Yanıma yatın la bak, yanıma yatın. Ya gel bir gel la Allah aşkına bak.
Şurada araba.
Arabaya sıkıyor daha bir de.
Ya niye öyle şeyler yaptınız bak.
Sıkın lan onun arabasına. Heh, gel bir arabaya gel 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 gel.
Ben sizin arabayı patlatmam. Ben de oğlum bak benimle uğraşmayın dedim bak size. Siz kendiniz hak ettiniz bunu.
Bas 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 bas.
Ananı satayım kaçırdım lan.
Oha.
Oh. <laughs>
Canı bir lan. Oğlum iki mermi daha vur tamam lan uzakta.
Neyse araç alalım.
Şu arabanın da tekerini alın. Ne bok yerse yesin ya.
Benimle uğraşmayın ya. Oğlum mermim de bitti lan.
He, arabaya al gel direkt.
I'm out. Need ammo.
Merminden bitti.
<laughs>
Şu bakkala gideyim mermi alayım geliyorum ben.
İyi. Bakkal. He oğlum. A101. Git al da gel A101'den.
Siz niye bana bu kadar şey davrandığınızda üzüldüm la.
Kardeşim bomba atıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun.
Ama siz kendiniz başlattınız önce. Yenge ilk önce bana attı bombayı.
Oğlum o yengen atar. Sen atamazsın.
Aa!
Help!
Ya kurban olayım beni yakaladılar burada yemin ederim ya.
Lan.
Aa, oh.
Ya adamların içine bıraktınız beni. Benim ağzımı burnumu kırdılar ya.
Don't give up.
<laughs>
Your teammates can still recall you.
Bin Ezgi bin.
Valla bence siz beni kaldırırsınız.
Adam.
La şaka yaptım. Ben çok iyi oynuyordum la.
I'm out. Need ammo.
Kardeşim iyi oyna veya oynama. Sırf puan için gidip kaldıracağım.
Ya 2 numara.
Yes. Ay.
2 numara sen bunlar gibi değilsin la. Sen kaldırırsın beni ya.
Zaten Furkan puan alsın diye kaldıracağım bu arada.
Ya tamam Furkan kimdi? 1 numara mıydı?
Tamam o kaldırsın. Evet.
Aynen kanka.
Tamam tamam. Furkan sen kaldır la kaldır. Puan alırsın la.
Ben kaldıracağım zaten.
Allah razı olsun la. Ne insanlarsınız la. Valla ben gıcığım mıcığım ama iyi insanım la.
Biz de iyi insanlarız ya.
Bana niye şey yaptınız? Azarladınız?
Toki dolu.
Allah razı olsun. Allah size 20 tane bebe versin inşallah.
Kankam bak. Dur. Oha çüş. Devam ettim beddua ettim.
20 tane bebeniz olur inşallah. 20'si de erkek olur. İnşallah.
Şimdi bunlar neredeler?
Bu kim lan?
Çatıda.
Oğlum manyak üstüme niye atlıyor?
Ben yukarıdan indim ya. Nereye ineceğim? Nereye ineceğim?
I got supplies.
Aa çatı şeydeler adamlar.
Watch out.
Toki çatı.
Valla bende hiç kurşun yok ya. Bana hiç güvenmeyin ha.
<coughs>
Kilo alamadık ya.
Yenge beni al yenge. Yenge niye öyle değişik değişik sürüyorsun arabayı? Düz gitsen daha iyi.
No.
<laughs>
<laughs>
Şu an ben bile güldüm o gidişe ya. <laughs> O niye öyle gidiyor?
<laughs> Harbiden geri geri gitti.
Kilometre yapmasın diye mi, yazmasın diye mi? Babam mı kızar?
Kanka geri çevirmeye erindim arabayı, ne yapayım?
Tek geri çevirmeye üşendin, geri geri gideyim dedin, daha mı hayırlısıydı yani?
Üşengeçlik seviyem bu arada.
Lan bizi rezil ettin Ezgi.
Ya daha yeni birinizde Greyfurt seti vardı ya.
Ya sıkın da şu Toki gelsin ya.
O Greyfurt setini bana versenize la, bir tur giyeyim la.
Vermem.
Kimdeydi o Greyfurt seti?
Ben.
Ben de.
Sen 2 numara mıydın?
Evet.
Ya İrem sen insan evladıydın la vallahi. Ben zaten seni sevdiğim ilk girişte anladıydım iyi bir insan olduğunu.
Evet, iyi bir insanımdır. Teşekkür ederim, biliyorum.
Allah razı olsun. Ama Greyfurt setini vereceksin değil mi?
Ben şu.
Yo.
Ben drop'u çözeyim de bir.
Niye?
Ben ona ne kadar para harcadım haberin var mı senin?
Adam geliyor, adam geliyor, beni vurdular. Vallahi beni ortada vurdular. Kurban olayım, yetişin.
Ezgi geliyorum ben.
Aa,
Beni vurdular. Vallahi benim ağzım burnumu kırdılar ya.
seni vursunlar ya.
Ya beni vallahi vurdular ya.
Aga be.
Vurmayın, başka hakkım yok. <laughs> Aha. Aa, yengeye de vurdular vallahi.
İrem kaldırma yerine kalsana.
Yengeye de vurdular vallahi.
Aa harbiden ama az kaldı, yetişemeyeceğim ki. Dur.
Yo daha var, daha var, gidersin.
Yetişirim belki.
Koş koş Titus, vur onları Titus. Bak yengeyi vurdular ya. Ben senin o zaman ağzını burnunu kırarım onların Titus.
Gidiyorum zaten kanka bir dakika.
Git git.
Ay nasıl kasıyor?
Arabaya binecekler şimdi, dur dur.
I'm recalling a teammate.
Vallahi son anda yetiştim.
Arabaya girecekleri zaman vur kafasına, öldür hepsini.
Thanks.
Bir evde.
Titus senin 315 KD'n varmış la. Düşük la.
315.
Bir sus hele ya.
Pencereden bakıyor, görmedin mi?
Gördüm de. Yerim kötü.
Ezgi, Ezgi niye oraya gidiyorsun Ezgi? Uzi ile ne yapacaksın?
Lan beni açık alanda yakaladılar lan.
İrem bus var mı?
Kardeşim sen öldün, çıksana ya.
Yo ben çıkmayacağım ya. Ben sizle bir oyunda oynarız değil mi?
Ne laf yapıp duruyorsun oradan? Oynamayız tabii ki de. Deli midir nedir ya?
Niye?
Oynamam tabii ki de.
Ya oynarız oynarız ya. Bir oyun daha oynarız.
Sinir ettin sabahtan beri beni.
Ya öyle bir sus ya. Bir sus.
Ben ne yaptım size ya?
Orhan mısın?
Nasıl duymadım ama.
Yalnız alana
Orhan mısın?
Ben size ne yaptım?
düşebiliriz.
Sus.
Ben size ne yaptım? Ne yaptım ben size? Aa geldi adamlar. Vurun vurun vurun.
Lan adam geldi.
Vur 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 vur. Oh.
Ya
Oh oh.
Allah belanı vermesin.
sikeyim, Grozan'ı sikeyim senin.
Ezgi kaçsana. Ezgi kaç da beni kaldır.
Yenge vur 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 yenge.
Bayağı vurdum ya.
Kaldırma, kaldıramıyor artık ya. Vay Arap vay. Ana seni Bismillahirrahmanirrahim vurdular.
Kaldıramıyor mu? Kaya arkası
Ha bak yenge.
Kanka vurursun geri geliyor.
gördün.
Orada bak.
Yumruk yumruk ona. Yumrukla. Kodumun arabı ya.
Oo. Altta arkadaşları var.
Aa.
Ana! Araba destek ver Türklerle.
Onların kankisi değilmiş bu ya.
Destek vereceğine.
Onların kankisi değilmiş ya.
Hmm. Aa bak onun kankisi.
Ya ben gelin de sizin odanızda bir kere daha oynayayım. Bak önemli bir şey diyeceğim size. Bak size çok önemli bir şey diyeceğim bak. Bak beni bir alın.
Bir sus ya Allah aşkına.
Beni alacaksın, bir şey söyleyeceğim, çıkacağım bak. Ana isteği reddetmiş Titus. Titus abi.
Ya arkadaş ben reddediyorum,
Ne var
Titus abi
sen niye alıyorsun?
kardeşim?
Kim aldı?
sen niye reddediyorsun? Titus abi sen niye reddediyorsun?
Israr
Oğlum bir git.
Ana bir daha attılar lan. Oğlum lan şekil yapacaktım lan.
Ya. Allah'ım tövbe ya.
Ya abi bak atma atma bak valla ben de zenginim ha, bak ben de zenginim, benim de param var bak.
Oha.
Bak.
Oha.
Bak valla benim de param var bak, gördün mü abi?
Oha.
Bak. Bak.
Arabaya bak lan.
Bütün setlerim var abi bak. Firavun miravun mumya mumya kefen mefen.
Evet.
Maserati var adamda.
Hepsi var, hepsi var. O hepsi var abi.
Bir de fakirim diyorsun.
Ya ben fakirim ama ben şimdi bu insanların dileni dileni yaptım bu hesabı yani.
Lan Rohan. Hesabın güzelmiş ha.
Heh. Sağ ol amcaoğlu, sana vereyim bir tur bin.
<laughs> Oğlum
Ne olacak kardeşim ya, şifreyi vereyim bir kere bin ya, ne olacak?
sen de güzel duruyor da.
Bana
Niye bot gibi takılıyorsun oğlum o zaman?
Ne bileyim ya, benim hobim ya. Biz garibanlıktan geldiğimiz için zenginlik bizim belimizi büküyor ya. Ben böyle gezmek daha hoşuma gidiyor yani. Biz nereden geldiğimizi unutmuyoruz Titus.
Biz de nereden geldiğimizi unutmuyoruz da.
E oğlum ağzıma sıçtın sabahtan beri. Nereden geldiğinizi unutmuyorsunuz? Demediğini bırakmadın iyi.
Kafamı sen ağrıttın benim.
Oğlum muhabbet edelim, sohbet edelim dedik ya.
Yok şöyle, yok böyle, yok şöyle, yok böyle.
E kötü bir şey demedim ki oğlum ya.
Ölüyorsun, sesini kapatmıyorsun. Ezgi'ye bomba atıyorsun. Ki atıyorsun sen geri sen patlıyorsun.
Ama bak. Ya ben kendime attım. Baktım.
Hesabın var da
Ya
<laughs> Bir de atabilse bir de.
kolsuzsun oğlum, kolsuz kolsuz. Ya bir de kolsuz.
orada ben kendime attım. Orada ben kendime attım. Dedim ki şey yapayım dedim. Yenge dedim hiç uğraşmasın dedim. Ben dedim kendimi patlatayım dedim. Öldüreyim gideyim dedim bu hayatta dedim. Allah razı olsun. Sen de beni sırtında taşıdın abi.
Ece. İnternetim gitti. Geliyor mu sesim?
Ne oldu Titus abi bir dondu mondu kaldı.
Evet.
Geliyor mu sesim?
Ya geliyor geliyor.
Geliyor.
Şey yapalım mı ya abi, bir oyun daha oynayalım mı? Bak mesela aşağıda bak, ben bu kefen setini vereyim sana.
Hmm. Ama dayı
Ama çok
Heh.
hiç gerek yok.
konuşma.
Sete gerek yok da dayı. Kafa ağrıtmayalım da oynayalım bir yerde daha ya.
Kafa ağrıtmayan mı? Yok ben kafa ağrıtırım ya. Beni böyle çekecekseniz çekeceksiniz. Yoksa yok yani. Oynayacak mı?
Ne yapalım, oynayalım mı? İrem.
Efendim.
İrem.
Ne yapalım?
Dur la dur dur. İrem'e bir şey gösterecektim ya. İrem bende de var la Greyfurt seti. Ha.
Bakayım.
Bu muydu Greyfurt seti?
Evet.
Bak bu da var. Bir de bunun şeyi var. Ekşi olanı var. Lan nerede ekşi olan la? Dur la dur dur. Ekşi olan neredeydi ya? Şu değildi dur.
Oğlum adamın popülerliği 3 milyon popülerliği var lan.
Ya la o dışarı bak bak bak. Bu da ekşi olan. Ama bu bacakları kıllı olduğu için Victor'un pek hoşuma gitmiyor. Çok itici geliyor bana.
<laughs> Şu mu?
He he o.
Aynen.
O. Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. YouTube Rohan kanalı bu arada.
YouTube mu?
He YouTube. Size fidye aldım daha yeni.
YouTube video mu? Video mu?
He.
Video mu?
Video. F ile. Video. Fransa'nın F'si. Video.
Ay ay. Lan oğlum. Ya arkadaş.
Allah.
Kime düşüyoruz ya? Eşleşmeye gelen adama bak.
Kanka abone olun la.
Bari adam akıllı oynayaydın da win alaydım.
Adam akıllı oynayaydınız. Siz beni bıraktığınız yolun ortasında bak. Kurda kuşa yem oldum ben orada.
Geri kaldırdım ya ben seni.
Geri kaldırdın, karşıdan araba geldi. Adamlar yine kurda kuşa yem bıraktınız beni. Yenge giderken beni arabayla almadı. Adamlar ezdi beni. Gidip orada o küçük buggy'yi almaya giderken vurdular beni. Yine sizin yüzünüzden öldüm. Hakkımı helal etmiyorum size.
Tövbe yarabbim.
Ben hakkımı helal etmiyorum valla. Hep sizin suçunuzdan öldüm. Ben gidiyorum.
Ay, ay.
Valla benim kanalıma abone olun da bari bak sizi affedeyim de. Valla çok kalbimi kırdınız.
Neydi? Rohan mı? Rohan YouTube.
He rohan pubg yaz çıkar.
PUBG. <laughs> Tamam.
PUBG yaz ama.
Pubg.
PUBG. Tamam.
He, pubg yazınca çıkar, tamam mı? Hadi ben gidiyorum, Allah'a emanet. Ya ilk başta çok sinirlerimi bozdular ama sonradan ne bileyim ya. Sevgilisi mevgilisi varmış arkadaşlar, bir şey diyemedim ya. Biz kimsenin böyle eşinin dostunun yanında kimsenin kalbini kıramayız. Ne bileyim ya, yapamadım yani, anladın mı? Vallahi. Ay belki de nişanlısıdır, ileride şey düşünüyordur. Hiç ağır konuşmak istemedim. Sizleri seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.